Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. İçerik mağazasından bizleri desteklemeyi unutmuyorsunuz. UGC90 benim kodum. UGC90 yazıp bizleri destekleyebiliyorsunuz içerik mağazasında ve yeni sezonda unutmayın. Evet, yepyeni bir güncelleme geldi. Peki Fortnite nasıl bir sezona geçecek? Ve Fortnite şu anda biliyorsunuz ki geçmiş bütün hikayeyi silerek Jonesy'nin başyapıt karakterliğinde yepyeni bir hikaye yazdı. Muzaffer en son kaçırılmıştı ve Muzaffer Jonesy tarafından kurtarıldı kardeşlerim. Nereden mi anlıyoruz bunu? Şuradan anlıyoruz. Geçmiş silindiyse ve kuruluş eğer yoksa şu an Yedililer yaşıyor mu? Arkadaşlar bakın, Fortnite'ın geçmiş hikayeyi tamamıyla sildiği yalan. Böyle bir şey yok. Ve biz zaman makinesiyle birlikte yepyeni bir yere geçtik ve buranın Chapter 2 olduğunu söyleyenler vardı ki biz Midas sezonuna geçtiğimiz söyleniyor. Şimdi peki diğer sezonda ne olacak? Asıl soru bu ve Jonesy neler yaptı? Şimdi ben sizlere bazı argümanlar göstereceğim hemen. Hikaye diyaloglarının olduğunu söyleyen kardeşlerimiz var. Fortnite teoriye bakacağız. Her şey buna dayanıyor. Cemiyetle yüzleşme zamanı. Umut haklıydı. Bütün adanın yardıma ihtiyacı var. En iyi dostum kurtarıldığına göre her şeye hazır olacağım. Geçmişimden dolayı Muzaffer'i kaçırdılar. Beni kullanabileceklerini düşündüler. Evet kardeşlerim, geçmiş hikayenin gitmediğini görebiliyoruz. Ve geçmişimden dolayı Muzaffer'i kaçırdılar diyor. Peki yeni hikayedeki Jonesy'nin geçmişi mi yoksa cidden geçmiş mi? Çünkü Muzaffer Chapter 2'de vardı kardeşlerim. Ajan olarak biz onu görebiliyorduk ve yeni hikaye diyalogları bu şekilde ilerliyor ve şöyle bir karşımızda kapak fotoğrafı geliyor ve bu kapak fotoğrafı çok çok önemli. Yerde Muzaffer'in kayıp olduğuna dair bir şey var ve farkındaysanız cemiyetin tabelası yerde yıkılmış ve Jonesy bütün her yeri bereketli bağa benziyor burası. Bereketli bağ bombalamış ve haritada şu an bu boss var mı bilmiyorum ve hikayesel anlamda neler ilerleyecek. Çünkü buradaki diyalogta söylediğine göre en iyi dostum kurtarıldığına göre her şeye hazır olacağım. Evet, büyük bir trailer eventi bekleniyor yeni sezonda ve 8 Mart günü yepyeni savaş bileti ve sezonla karşınızda olacağız. Bu sezonda evet çok oyuncu kaybı yaşandı. Ben de arkadaşlar yeni sezonu bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü hikayeyi artık güzel yapmaları lazım ama şuradaki kıpırtılar güzel. Fena değil. Çünkü neden? Bu kıpırtıların üzerine gittiğimiz zaman event gelmiyordu ve Muzaffer'le ilgili bunu görebiliyoruz. Şimdi bir diğer şeyimiz bizim videomuz. Şöyle bir şey var. Abi işte bunu yorumlar mısın diyenler var. Odyssey 6. Yani yakında geleceği söyleniyor deniyor ve şuradaki ableme, şuradaki fotoğrafa baktığımız zaman Jonesy'nin Chapter 1 hali ve Jonesy'nin elinde M4 var. Şimdi Fortnite Epic Games neyi hazırladı kardeşlerim bizlere? Neyi hazırladı? Bize şunu hazırladı. Hemen ben bu resmi buraya tekrar göstermek istiyorum. Ekrana almak istiyorum kardeşlerim. Herkese gösterelim. Şöyle ekranda dursun. Evet, göstereyim. Hemen şu şekilde kalıyor. Arkadaşlar, OG sezonu hazır. OG sezonu tamamlandı ve yeni sezonla birlikte acaba Chapter 1'in Zeus metalı işte milattan öncesine mi gidecek? Çünkü Midas karakteri var ve Midas karakterini biz milattan önceki her şeyi dokunduğunda altına dönüştüren bir karakter, bir kral olduğunu biliyoruz. Ve bu sezona giderek hangi karakterler hype'lanacak? 1. Midas. Yeni sezona Midas gümbür gümbür geliyor. 2. Kratos. Kratos gelebilir arkadaşlar. 3. Zeus. Bu denli bir yere gidilebilir ve Muzaffer'le birlikte, Muzaffer'le Jonesy'nin hikayesi Midas'ta bağdaşacak. Ve Sloan Midas'a karşı olacak. Bilginiz olsun. Ve yeni sezon bomba gibi gümbür gümbür gelecek. Peki Fortnite haritasında şu an bir değişiklik var mı? Kardeşlerim, Fortnite haritasında birazcık değişiklikler oldu diye düşünüyorum. Eğer şu an Jonesy Muzaffer'i kurtardıysa ve bu kapak fotoğrafı doğruysa Bereketli Bağ'da bence bir değişiklik olmalı. Ve en önemli güncelleme Lady Gaga. Lady Gaga'ya arkadaşlar bakabiliyorsunuz ve Lady Gaga'yı alabiliyorsunuz, bilginiz olsun, tekrar söyleyelim. Ve Instagram'da mutlaka bizleri paylaşın, etiketleyin, ben de sizlere videoda paylaşayım. Şimdi hiç bekletmeden oyuna girelim ve Fortnite'ın yeni sezonuna hep birlikte başlangıç yapıyoruz. Şu anda oraya doğru gidiyoruz. Ve bakalım Jonesy bu yolda neler yapacak kardeşlerim. Evet kardeşlerim, oyunumuza girişimizi sağladık ve Emir'le birlikte şu an teorimizi yapacağız. Evet kardeşlerim, bir uçak kazası gerçekleşmişti biliyorsunuz. Ve bu uçak aşağı doğru kaymaya başladı. 3 boyutlu olarak, yani değişkenli olarak Fortnite haritasında değişen bir etken de bu. Ve şu anda uçak ortada bulunan bütün loot'u aldı götürdü kardeşlerim aşağı. Şu an kar mı eriyor? Bu uçak niye düşüyor kardeşlerim? Bu çok çok önemli ve bu uçağın bir anlamı var mı? Şimdi biliyorsunuz ki Chapter 1'de, hatırlayın, Chapter 2'de de biz bunu görmüştük. Adacıkta bir uçak vardı. Hatta giderdik oradan metal kasardık. O uçağın da arkadaşlar yarısı kırıktı. Ve aynı zamanda Chapter 2 sezonunda da bu Tomb Raider zamanı değil de şeydi. O boss'un ismi neydi ya arkadaşlar? Predator müydü neydi? Onun zamanında da...
Alo.
Alo Emir'cim.
Sesim geliyor mu? Biraz uzaktan geliyor olabilir sesim de.
Kanka sesin aşırı farklı. <laughs> Emir şu an kulaklık sendromu yaşıyor kardeşlerim.
Ufak bir problem oldu kulaklık.
Oy, sesi çok şey. Hocam şu an sanki tuvaletteymişsin gibi bir ses geliyor. Kusura bakma.
Discord'dan açabilirsin ya.
<laughs> Sıkıntı yok hocam. Ses tonu çok farklı geliyor ama videoda gör. <laughs> Emir bu arada yepyeni teoriler. Hocam yanıma gel istersen, sana zahmet.
Gelmeye çalışıyorum.
Şimdi tekrar yukarı çıkacağız. Şuradan bir aşağı atlayalım. Hocam uçak farkındaysan en yukarıdaydı ve şu an kayarak buraya düştü.
Evet, niye öyle oldu?
Bu uçakla alakalı her chapter'da mutlaka böyle bir uçak oluyor. Aynı The Forest edasıyla oluyor kardeşlerim bu, biliyorsunuz ki. Hocam gel gel, lootla lootla lootla.
Oha, kırıldı lan.
Oy! Uçaktan çıkan loot'a bak.
Belki de küresel ısınma vardır Fortnite'da da.
Olabilir, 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 olabilir.
Gerçek hayattaki gibi.
O da olabilir. Hocam şunları içsen bak, mor silah var.
Al hocam sen bunu.
Şurada sandık vardır, şunu açayım.
Şunu da alırsın, gazozu alırsın. Hocam bunu da al. Tamam, çok iyisin.
Ama Muzaffer oynamak ne kadar zor.
<laughs> JONESY Muzaffer. Muzaffer kurtarıldı. Geçen hikaye kayıtlarında dostumu kurtardım, artık güçlüyüm gibi tabir kullanıldı. Onu söyleyelim. Hatta ben bunu Emir'e de okumak istiyorum. Şurada arkadaşlar hemen direkt Emir'e de okuyacağım.
Evet lütfen.
Emir'e milattan önce bir kulaklık mı taktın kardeşim?
Kulaklık <laughs> şey değil ya.
<laughs> Oğlum ben de eskiden böyle şekilde boş ver.
Kendi kulaklığı mikrofonu.
Dur bir dakika. Ha, yeni arka planlar yüklenmiş. Bak diyor ki her şey buna dayanıyor. Cemiyetle yüzleşme zamanı. Umut haklıydı. Bütün adanın yardıma ihtiyacı var. En iyi dostum kurtarıldığına göre, yani Muzaffer, her şeye hazır olacağım. Geçmişten dolayı Muzaffer'i ha diyor ki geçmişimden dolayı Muzaffer'i kaçırdılar. Beni kullanabileceklerini düşündüler. Ya ama şu söyleniyor Emir.
Ha.
Zaman makinesiyle buraya geçince, hani bu söylenti tabi, bilmiyorum ne kadar doğru. Epic Games'in geçmiş hikayeyi sildiği ve yeni bir hikaye başladı. Yani artık bir story yok, kuruluş hikayesi yok deniyor ama ben buna inanmıyorum.
Neden?
Sonuçta işte öyle diyorlar.
Niye öyle bir şey yapsın ki?
Yani JONESY de diyor ki geçmişimden dolayı beni aldılar diyor. Yani bir tek geçmişi belki de sadece JONESY ve Sloan mu biliyor kardeşlerim? Bu da olabilir. O yüzden ben bu videoda herkesten teori bekliyorum. Ve yeni sezonda Zeus Metalı, Kratos, eski Odessa, hani bu tarz eski mitolojik bir Yunan mitolojisi olabilir. Farklı mitolojiler olabilir. Buna dönüş sağlayacağı bence zaman makinesiyle olacak. Ve yeni sezonda fragmanlı bir event olur mu ki hiç ama hiç bir fikrim yok. Ben olabileceğini düşünüyorum. Emir'cim sen ne diyorsun hocam? Yeni sezon. Milattan önce eski...
Şimdi yeni sezon milattan önce eskiler falan falan diyorsun da niye anasını, ne gerek var?
Evet.
Niye öyle bir şey yapsınlar ki?
Doğru. Emir bunu dediğine göre arkadaşlar, Emir'in hep dediğin tersi çıkıyor.
Bak bak. Adam. Oh fena vurdu lan. 24, 24 beyaz yiyor.
Evet.
48. Helal. Kankisi nerede?
Madalyon. Bedava madalyon aldık. Ne diyorsun bu işe?
Adam bıraktı gitti lan. Kankisini bıraktı gitti.
<laughs> Kankisini saldı işte kanka. AWP oynayabilirsin.
Allah.
Birazdan gelecek. Bu adam burada indi. Hocam bedava madalyon aldık.
Burada bir yerde o zaman.
Ne diyor bu konu hakkında? Gel yukarı çıkalım.
Çok iyi.
Gel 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 kanka, teori yapalım.
Ya ses duydum lan. Arka arka arka. Geldi, yakın geldi.
Beyaz.
Öyle.
Bitti. Ninja şey almış hocam. Al istersen onu.
Helal. Almayacak şeyini sen al. Sen al ya, ben kullanamıyorum.
Ben mi alayım? Tamam. Oy silah bak. Dur dur dur. Hocam bir dakika. Şunu alayım. Tamam. Çok güzel ya. Tamam, bunu da aldığımıza göre.
Lan zırhımı kırdı herif ya.
Hocam devam edebiliriz. Gel gel gel. Şeye gidelim. Burayı tam lootlamamışlardır. Hem buradan teori yaparız. Arkadaşlar şimdi bu sezonda birazcık salma durumları var. Şimdi Emir'in eskiden beri bilirsiniz arkadaşlar. Emir'i niye çağırdım buraya? Sağ olsun bizle telefondan bağlanıyor. Telefondan oynuyor şu an.
<laughs> Telefon.
<laughs> Emir'in dediğinin hep tersi çıktığı için Emir'in dediğinin hep tersi çıktığı için Emir bir şey derse bil ki tersi olacak.
<laughs> Tuvaletten konuşuyor. Ya şimdi yok yok, o eskiden de artık büyüdük, şey yaptık. Biliyoruz birkaç bir şey.
<laughs> <laughs> Artık büyüdük.
Yani ben size şunu diyeyim.
Hocam gel şu.
O Zeus, Meus, Kratos falan ne alaka? Yani Fortnite'da ne alakası var? Öyle bir şey olmaz. Bu bir.
Doğru.
Bunu herkes aklına soksun.
Demek geliyor.
Anladın mı? Böyle düşünceleri aklınızdan silin.
Demek geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle tarihte mitolojik dünyada hocam Midas diye bir kral var. Ve bu Midas dokunduğu her şeyi eşek kulaklı Midas denilen lakaplı kişi dokunduğu her şeyi altın yapıyor.
Eşek kulaklı Midas.
Hocam bir de buraya bir gelmeni istiyorum.
Evet biliyorum.
Dokunduğu her şeyi altın yapıyor. Yeni sezonda hocam Midas'ın gelmesi kuvvetli.
Aa yeni sezon map'i.
Yok hocam bu metronun geçtiği yer. Hocam bu arada gel bak.
Ha. Tamam.
Ana yerlerde bu sancaklar dikildi. Bir ayak bu mesela.
<laughs> Ne alaka ya?
Diğer yer... <laughs> Hocam bu bir ayak. Sen benle gel.
Ne şey yapıyor bu?
Mesela başka şehirde de aynı ayak mı var? Aa dur lan, görev var burada.
Aynen yerleştirdim ben de ne işte bilmiyorum.
Sensör. Muzaffer'in nerede olduğuna dair bir bilgi edinmek için cemiyet konumlarını sensörlerini yerleştir. Dur, yeni görevler mi geldi?
Lan. Görevler. Av görevi yok.
Av, maç görevi, haftalık.
Ölüyoruz lan. Beyaz yiyor. Beyaz yiyor.
Öldü. Detman.
Evet. Enayi ya.
Bir dakika oğlum, yeni görev cemiyetten kaçırma sahnesini gösteriyorsa çok güzel. Bir dakika dur. Görevlerle anlatmışlar. E peki bu hangi görevler kanka? Haftalık.
Bilmiyorum ben de bak şimdi.
Dur bakalım haftalık. Salt Snake.
Dönüm noktası mı acaba?
Av diyor. Ele geçirme haftalık. Ele geçirme farklı. Evet dur dur, av görevi diyor.
Allah.
Evet lan bak gelmiş, av görevi gelmiş.
Ha, av.
Bak Muzaffer'i sırtlıyor hocam fotoğrafta. Ele geçirmek için av noktalarını cemiyet kasası aç.
Ha.
Gaddar pençeyi alt et. Duello divasını alt et. Elması alt et. Hocam ne diyor biliyor musun? Bütün madalyonları vur diyor.
Nasıl onu bir kere yapmıştık lan, keşke şimdi yapsak. Aa bak büyük buzulda var cemiyet kasası.
Oha.
Cemiyet kasasını açalım.
Gel. Gel.
O ne kasası cemiyet kasası dediği ne?
Gel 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 gel. Arkadaşlar bu arada böyle görev getirmeleri çok iyi olmuş. Ben yeni gördüm lan. Hocam nerede cemiyet kasası?
Nerede burada diyor? Yer altında büyük ihtimalle. Ha.
Gel bir girelim bakalım.
O kasa. Sende neyin madalyonu var?
Adamlar açtı.
Buranın madalyonu mu?
Buranın madalyonu da adam açmıştır hocam. Girmiş içeri. Bir girelim içeri bakalım, belki easter egg vardır.
Açmıştır ya. Şimdi bakalım.
Gel hocam gel. Orada bir şey değil mi? Hocam adam var galiba.
Ben kırdım ama.
Yok yok. Birazdan gelecek.
Adam burada.
Tamam, sen vursana onu. Geldim.
Kaçıyor lan.
Orada bunu görevli yapmaları çok iyi. İşte bu ya. Kapak fotoğrafını gör.
Evet ama direkt ölmedi. Kankisi de var.
Gel burada. İçeride mi acaba? Gel aşağı.
Botumsu ya. Yukarıda üst katta üst katta.
Gel hocam sen aşağı gel.
Geleceğim.
Hocam iyi challenge yapmışlar burada. Çok mantıklı olmuş. Ben sana demiştim. Bunu görevle bağdaştırmışlar kardeşlerim. İşte bu. Neden? Şu anda John Cena'n tek istediği bu 4 tane kişiyi öldürmek. Ve bereketli bağın yandığı ve Muzaffer'i kaçırdığı gösteriyor. Belki de bereketli bağ kaçırıldı Muzaffer. Oradaki boss kaçırdı. Ve şuradaki görevler muhteşem olmuş kardeşlerim. Muhteşem detay. Geldim. Hocam nerede bu adam?
Nerede lan bu adam? Yukarıdaydı.
Direkt atlayıp görevleri...
Burada.
Helal.
Hocam ben direkt şu moru alayım.
Oha al şunu al.
Ne oluyor? Hocam.
Arkamızda ya. Öyle.
Tamam.
Hatta Legendary al.
Ver abi.
Şurada bak.
Oo AWP.
AWP.
Tamam ben şeyi attım. Gel. Hadi gidelim.
Aa fight var gel. Zula'da fight var.
Başka görevler ne acaba ya?
Zula alma göre de vardı sanki lan.
Kanka çok iyi var ya, yeni sezonu iple çekiyoruz. OG'li bir şey de gelebilir kardeşlerim. Çünkü bazı sızdırılan kapak fotoğrafları da öyle. Harbiden heyecanlıyız. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Onları sal sal sal.
Adamlar şurada.
Direkt kafa atmayalım.
Oo 116.
Öldü.
Nice. Yani benimki 3x'miş ya.
Legendary'e tek atıyor bu. Biraz aşağı inelim mi?
Bence de.
Haritada başka değişiklik varsa kardeşlerim ne olur yazın. Hatta teorileri yazın.
Helal.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Aa sağdan geldi, sağ geldi. Bize değil ama.
Öldü. Full dead. Dikkatli oyna kanka.
Tamam ben arka gidiyorum. Aşağıda hala fight var, gel şunu bitirelim.
Flick shot.
Helal lan.
Let's go. Bir şey oluyor.
Kime sıkıyordu bu?
Hocam arka arka arka.
Nerede lan? Aa geldiğimiz yerde.
Canı bir desem inanır mısın?
Yanırım. Kaçtı o. Gelemem, çok uzak.
Canı bir. Öldü. Ölüyorum.
Nice. Geliyor.
Gelmen lazım. Şeyi var.
Teldeyim. Sağdayım bak. Nerede adam?
Öldü full dead.
Nice.
Hocam gel fullenelim gel.
Adam aşağıda aşağıda aşağıda.
Fullenmem lazım hocam. Gel yanıma gel. Ben mi sana geleyim dur.
Sen fullen ben bunu tutuyorum. Sen fullen ben tutuyorum bunu.
Dur sana da basayım şey. Boş yere gitmesin.
40 vurdum.
Sabit durma. Nerede?
Bak direkt şurada.
Gördüm.
116.
Bu da bitti.
Nice.
<laughs> Muzaffer seni kaçırdım kardeşim.
Lan aşağı düştüm.
Hocam ben bugün bu görevleri yapacağım bu arada. Merak ettim.
Aynen bunları yapmak lazım. Aa madalyon var ileride, gel madalyonu da vuralım.
Farklı cemiyetler var. Bu arada çok şu ana kadar Fortnite'e gelmiş geçmiş en iyi görev olabilir. Hikayeyle bağdaşmış. Hocam roket geliyor.
Aynen. Ne oluyor lan?
Çık oradan, çık oradan, çık oradan, sana geliyor.
Lan bug'a girdim.
Çık oradan.
Yok bana değil. Yürüyemiyorum ki, bug'a girdim.
Hocam sen niye gittin?
Heh, çıktım tamam. Ben aşağı düştüm ya. Senin şeye bastığını fark edemedim.
Patladı hepsi. Hepsi crack. Ulan sen oraya hiç gitmeyecektin. Geldim fightlayalım. Beyaz. Öldü bir.
Nice. Bir tanesi çok oldu. Allah olmayabilir. Ah helal.
Full dead.
İyi aldım.
12 kilim var.
Topla. Madalyon. Aa aldım, görevim oldu. Acaba oluyor mu? Farklı cemiyetlerden madalyon topla. Bir olmuş. Bu niye olmadı? Bundan çaldım.
İkisini bırak, geri al.
Bu arada görev sistemi çok mantıklı.
Bence de.
Çok mantıklı. Yani hikayeyle bağdaşmış. En iyi. Oğlum benim pompalı nereye gitmiş lan? Ben pompalı yapmışım.
Yok mu burada bunların pompası? Bunların ikine bak.
Dur. Lan Legendary yapmışım ben. Nerede attım? Arkadaşlar fenasal.
Legendary burada al. Legendary burada al, pompalı değil.
Her yer 50 kaynıyor. Tamam geliyorum geliyorum.
SMG.
Geliyorum.
İyi aldık orayı.
Adamlar gelecek, dikkat et. Aynen aynen bayağı iyiydik. Hocam her yer item kaynıyor.
Şuraya bak, burası değil tam kaynıyor.
Ben onu yukarıda mı bıraktım acaba ya?
Ne arıyor?
Kafam karıştı. Legendary pompalı salmıştın ya bana. Yok oldu o. Dur bir şey alırken.
Ben sana pompalı sandım. Ben saldım sana taarruzdu. O taarruzdu.
Taarruz muydu o?
Pompalı yok ki Legendary.
Ha okey o zaman. Tamam okey. Kafa gitti hocam, ben biraz uykusuzum bugün, kusura bakma.
Bilmiyorum. Yerden bulduysan bilmiyorum ama.
Hocam boss'un şeyi aslında açıkta kalmış, alabiliriz.
Ne o?
Gel. Anahtarı.
Geliyorum.
Gel gidelim. Kardeşlerim çok iyi olmamış mı? Aşırı iyi ve çok hype'lıyım şu an. Kardeşlerim aşırı hype'lıyım. Allah Allah. Bu görevleri bugün harbiden yapmak lazım bu arada. Düello divasını alt et. Düello divası dediği ne ya? Ha bu yandaki küçük NPC'ler. Metro. Hocam kart düşmüş, alsana şurada. Ya dur ben alayım, benim şeyim var. Teşekkür ederim.
Bunlar vurmuşuz herhalde. Biz mi vurduk acaba bunlar?
Adamlar almış kankam. Yeni sezonu merakla bekliyorum ya. Bayağı bırakan oldu çünkü, inşallah güzel bir sezon yaparlar.
Ha gel, arkada madalyon var, şunu vuralım.
Nerede? Oğlum diğer madalyon görevi niye olmadı ki?
Şurada bak. Acaba cemiyet dediği için farklı birisi mi acaba?
Hava tahmin kulelerini de ele geçir diyor. Çok güzel ya. Şu an hikayeyle gelen boss, kule ne varsa arkadaşlar hikayeyle göreve getirmiş. Ben hep bunu diyordum size işte bakın. Yap görev getir, haritada değişiklik olsun. Yap bunları ya. Hocam bence gitme oraya hocam. İki madalyon fight'ı var.
Bakacağım, geleceğim.
Zaten gelecekler. Gördüm.
Fight değil de kanki bunlar.
Gördüm.
Nerede? Ben göremedim.
Şurada bir yerde sana doğru geliyor.
Ha.
Ne yapıyorsun lan? Hocam çok orada durma istersen.
Örs atıyor. Tamam.
Senin uçmalı kaçmalı itemin yok mu?
Geldi geldi, yakın geldi.
Gördüm.
Geldi.
Nerede lan? Ha gördüm.
Build atıyor.
Dal şuna.
Bayağı iyi build yaptı ya. Kankisi geldi arkada. Oo, başka takım da geldi.
Eşat.
Bir takım daha geldi ha.
Çık. Çık oradan. Hocam sen orada hiç durmayacaktın.
Yok, çıktım da.
Kaçabiliyorsan kaç.
One dead.
Lift atıyorum.
Bir canı var şunun Fatih abi.
Geliyorum. Kaçmaya çalış. Full build at, full build at, full build at.
Ben de canı var ama.
Oğlum ben seni bıraktım, sen taşımışsın lan. Dur geldim.
Dedim ya bir canı var. Birini vurdum.
Build at, build at, build at, build at, geldim, build at. Kapat kendini, yanındayım bak. Yanındayım. Fightlayabilirsin.
Şurada. Kaçtı.
Kaçmadı.
Kaçtı. Circle dışı oynuyor. Niye öyle oynuyor?
Nerede?
Circle dışında. Şunun içine girdi.
Gel. Arkadaşını mı kaldırıyor?
Olabilir. Onu orada vurdum ama. Kaldırıyor. Bak.
Öldü.
Nice one.
Kaldırdığını öldürdüm. Öldü.
Helal.
Aferin sana.
Onun balığı var ya.
Gel.
Gidip balığı alsam mı acaba?
Çok sardı. Hocam aa, dur.
Dur dur. Onun şeyi var. Mınçıkası mı neye bir şey var.
Bas bas, her şeyi bas. Balığı bas, ölme.
Hemen balığı alıp basarken madalyon alacağım.
Balığı bas, ölme. Tamam. Emir'in sese bak abi. Eski YouTube günleri geldi aklıma. <laughs> Çok iyi.
Lan bu ne? Çok fazla loot var burada. Hangisini alsam?
Allah Allah hocam hocam hocam. Kancayı al, kancayı al, hadi gel.
Kanca var.
Alan geldi hocam.
Dur kancayı alıp geleceğim. Alamıyorum ki o kadar fazla loot işe girmiş ki.
Lift atalım. Bekliyorum lifti. 17 kill. Abicim bu görevleri bugün full yapıyoruz kardeşlerim. Yapanlar varsa Fortnite teoriyi atsın. Gel hocam, seni bekliyorum.
Geliyorum.
At abi.
Ha alttaymış shift.
Gel. Direkt dağa çıkalım, dağa çıkalım.
Of iyi çıktık.
Helal be hocam. Var ya oynadın orayı he.
Aynen.
Helal olsun valla.
Hepsine vurdum, bir canı kaldı, sen bitirdin.
Evet, bir sürü madalyon geldi oraya. Bir sürü madalyon geldi.
O AP geldi. AP bana ölüyorum. Vuruyor bana.
İndim. Altı, buraya buraya in.
Nereden vuruyor?
Altımızda.
Nerede lan?
Bu nasıl bir eğim?
Altta da var, altta da var.
Aşağı in. Aşağı atlayalım. Aşağı atla, arkadaşı öldü zaten.
Alttakini vuralım.
Öldü gibi bir şey. 60.
110.
Öldü.
Helal.
Kapat kendini, ölüyorum.
Ulan yine asist aldım.
Son vuruş at.
Vuracağım onu ben, dur. 116 öldü. Of.
Oo, arkadaşını mı vurdun?
Evet.
Helal lan. Emir ne oynadı kanka biz böyle?
Fena. Dur gel sana madalyonun hepsini atayım.
Hem teori yapıyoruz hem game.
Gel.
Belki görev olur.
Al al.
Oha.
Oldu mu? Şurada var madalyon. Şunu da al.
Oldu mu bilmiyorum ki, olmadı galiba. Olmadı.
Bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oldu mu?
Yok olmuyor hocam, galiba keseceğiz ya.
Tamam iki tanesi bana ver bari. <laughs> İki tanesi bana ver bari.
Farklı cemiyetlerden madalyon topla. Ah. Oğlum bütün <laughs> madalyonlar bizde.
Ben gidiyorum.
Oğlum bu direkt teori değil, gameplay oldu.
<laughs> Evet niye öyle oldu?
Arkadaşlar bir beğeni gelir buna. Yani buna da beğeni gelmezse artık, buna da beğeni gelmezse.
Aa, alsam mı acaba şey? Kancayı bırakıp bunu alayım dur.
Daha ne diyeyim? Canım yok lan.
Benim de canım yok.
Gel ya. Gel kalırız.
Gel gel. Gel gel Fatih abi.
Helal. Bu nasıl bir gameplay abi?
Zırhımız flash.
Gel kanka. Şu ana kadar oynadığımız en iyi oyun alıp. Adam.
Nerede?
Ha, doğru.
Beyaz.
30.
Bunlar hep şey oyuncusu ya.
Helal.
PC oyuncusu bunlar.
Bunlar aynen, yeni başlamışlar galiba.
Atmıyor atmıyor şey build atmıyor. Hani ya mobil geliyor ya PC geliyor. Bana PlayStation oyuncusu çok arttı çünkü. Arkadaşlar yeni sezona ben niye hype'landım böyle bir? Hocam nerede bunlar? Abi oğlum Skybase mi yapıyorsun? Hocam Skybase videosu yaptık, teori yaptık, gameplay yaptık.
Skybase yapıyoruz ya. Var ya şeyimiz zaten.
Bütün madalyonları toplama challenge videosu bile yaptık şu an. <laughs>
<clears throat> Michelangelo'muz var zaten.
Aynen şeyimiz var gibi.
Benim de var.
Aynen. Adam burada.
Nerede?
Bot bunlar. Canı bir.
20.
Bitir şunu da bitsin ya, bu ne?
20 daha. Dur yakın giriyor.
Sen öldür helal.
<laughs> Aynen kılıç da aldım.
Şeyle mi öldürdün? <laughs> Arkadaşlar gameplay bahaneydi bu arada. Hakikaten bahane. Hemen lobiye dönüyoruz. Çok güzel teoriler. Ben görevleri yeni gördüm kardeşlerim. Yeni yükleme ekranı var. Bereketli bağ çöküyor. Ve Epic Games'i tebrik ediyorum. Bu bir oyun Fatih yorumudur. Neden tebrik ediyorum kardeşlerim? Hikayeyi göreve hele şükür bağdaştırdın. İşte bu. Biz bunu istiyorduk kardeşlerim. Ve şu anda bu görevleri mutlaka yapın. Ben de yapacağım kardeşlerim. Şu an tabii videoda yapmam çok uzun sürer, yapamam. Bunları yapın. Bakalım neler açılacak. Av bonus hedef görevlerini alabiliyorsunuz. Ve harita çok farklı yere gidiyor. Emir'cim son sözünü alalım.
İyi oyundu. Elinize sağlık. Zeus Meus gelmez.
Evet. Eyvallah hocam. Mükemmel sesle bugün. UGC 90 koduyla içerik mağazasından bizleri destekleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Desteklemeyi unutmayın. Yeni sezona bomba gibi gidiyoruz. Görüşürüz ve biz buradayız. Fortnite'ın o tadını oyun Fatih'te tekrar alacağız. Görüşürüz arkadaşlar.